işin içine alet etmeyin. Düşünün, bizi bu işin içine alet etmeyin. Benim sorduğum olay nedir? Mehmet Yazıcı'nın kartının neden verilmediği, neden oyalandığını sorusuna bile değerli arkadaşlarım cevap alamıyoruz. Biz diyoruz ki işte Büşra Hanım'a o soruyu soracaktım ben ama elimi kaldırdım ama sizler beni göremediniz. Ben de biraz telefondan konuştuğum için biraz güç şartlarda internetim var. O nedenle yazamadım. O vesileyle Büşra Hanım'a bu olayı yarın yazarak, pazartesi yazarak göndereceğim. Yani lütfen Anadolu basını, fedakar ve cefakar Anadolu basınına mutlaka bu en azından onur meselemiz dediğimiz bu kartlarımızla ilgili arkadaşlarımıza zorluk göstermesinler. O renk konusu gerçekten arkadaşlarımız da dile getirdi. En azından biz 45 yıldır ben sarı basın kartı olarak biliyorum.
Yılmaz Bey'in bağlantısı sanırım kesildi.
Benim bir alışkanlığımı nasıl böyle bir renkle değil başkanıma da
Yılmaz Bey, son söylediğinizi duyamadık, ses kesildi.
ben Samsun'dan bu soruyu soran Mehmet Yazıcı Başkanıma selamlarımı gönderiyorum.
Teşekkürler. Yılmaz Bey'e sanırım Şakir Bey'in bir sorusu olacak. Buyurun Şakir Bey.
Sevgili Başkanım, katılımınızla çalıştayımıza şeref verdiniz. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Çok değerli paylaşımlarınız oldu. İnternet yasasının çıkması gerektiğini söylediniz. Aslında sadece internet yasası mı yoksa bir medya, yani bir özerk bir medya meslek birliği kurulmalı ve bu medya meslek birliği mi medyayı işte ve onun şartlarını dizayn etmeli? Bir de artık medya etiği konusunda bir çalışma gerekiyor. Bu medya etiği konusunda yapılacak çalışma bu medya meslek birliği kurulduktan sonra, kurulurken ya da kurulmadan önce mi olmalı? Bir diğer sorum da dijital medya konusunda yani yazılı medyanın geleceğini dijital anlamda nasıl görüyorsunuz? Acaba bu tamamen yazılı medya sembolik olarak kalır da dijital medya evrilir mi ya da evrilmeli midir? Bu konulardaki görüşlerinizi bilmek isterim.
Teşekkür ederim başkanım. Gerçekten bu sorunuz bizim mesleğimiz açısından son derece önemli.
Tabii ki meslek birliğine karşı değiliz. Birlikte çok güzel olaylar yapılabilir. Meslek etiğinin tartışılması, belli bir yere oturtturulması gerekliliğine inanıyorum. Tabii ki biz şu anda dijital gazetecilik, internet gazeteciliği ve dijital yayıncılıkla ilgili siyasi partilerin isteği üzerine biz zaten rapor yapıp neler istediğimizi, neler olması gerektiğini biz devamlı surette görüşmelerle iletmeye çalışıyoruz. Gerçekten bunun için de hep birlikte hareket etmek zorundayız. Tabii en büyük sorulardan biri, en son sorunuz. Yani bu dijital ortamda gazetelerin geleceği ne olur? Değerli arkadaşlarım, amacımız yazılı basını bitirmek değil. Amacımız yazılı basının artık biraz kendine gelmek zorunluluğu var. Neden? Artık kopyala yapıştır döneminin sona ermesi lazım. Bazı arkadaşlarım bana kızıyorlar. Kopyala yapıştırdan, ajans haberciliğinden uzak durmak lazım. Şehrin sorunu, ülkenin sorunu, esnafın sorunu, sanayicinin sorunlarının içerdiği habercilik yapmamız lazım. Ve bizim gençlik dönemimizde yaptığımız röportajlar yapmamız lazım. İnsanları kamuoyuna tanıtmamız, sorunları ortaya koymamız lazım. Eğer kopyala yapıştır, ajans haberciliği devam ettiği sürece korktuğumuz başımıza gelebilir. Şu anda Basın İlan Kurumu'nun da bu konularda çalışması var. Yazılı basının daha iyiye gitmesi ve yok olmaması için çalışmalar var. Ve bir birden itibaren artık internet sitelerinde, gazeteler internet sitelerinde yayınlamış oldukları ilanları yayınlamaya başlayacak. Şimdi bu tabii ki bu arada da tüm gazetelerin internet sitesi mecburiyeti var. Bu tabii ki biraz da bu basın, yazılı basın bitmeyecek ama tedbiren de internet gazeteciliğine bir yönelim var. Yani biz Türkiye Gazeteciler Federasyonu olarak ve Basın İlan Kurumu bu yazılı basının bitmemesi için tabii ki mücadele edeceğiz. Ama bu mücadeleyi etmediğimiz takdirde gösterdiğim örneklerde efendim kopyala yapıştır gazeteciliği olduğu sürece değerli arkadaşlarım gazetenin yüzüne kimse bakmayacaktır. Bir gün kendi kaderiyle terk edecektir. Bugün milyonları geçen satış, milyonları geçen gazetelerimiz bugün maalesef 50 binlere düştü. Düşünün yani. Bugün Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde Anadolu basınındaki gazeteler 5 bin, 10 bin, 15 bin tirajı olan gazetelerimiz vardı. Eskişehir'de, Bursa'da, Trabzon'da, Samsun'da gerçekten 5 binin üzerinde, 10 binin üzerinde, 15 binin üzerinde gazetelerimiz vardı. Şu anda o gazetelerin durumları maalesef binlere düştü. O vesileyle biz mücadele etmemiz lazım. Eğer mücadele etmezsek, kendi kaderine bırakırsak, kendi kaderine bırakılan bir mecra ister istemez yok olmaya mahkumdur.
Yılmaz Bey, son bir soru daha var. Yazılı olarak geldi. Doğan Gönüllü'nün yine siz okuyabilirsin.
Elbette Yılmaz Bey'e teşekkür ediyor Doğan Bey. Öncelikle bisiklet tamircisi olmak için sertifika gerekiyor. Ama gazeteci olmak için hiçbir ön şart yok. Kocaeli örneğinde olduğu gibi mesleğin bir sertifikasyona bağlanması konusunda fikrini merak ediyor Yılmaz Bey.
Şimdi esasında Doğan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bir bakkal dükkanı açmak için 14 tane belge istiyor ilgili kurum. Bir gazete çıkarmak için, bir gazete sahibi olabilmek için ilkokul mezunu bile olmanıza gerek yok. Sadece Cumhuriyet Savcılığına bir dilekçe veriyorsunuz. Bir lise mezunu yazı işleri müdürü buluyorsunuz ve gazete sahibi oluyorsunuz. Yıllarca biz bunun mücadelesini verdik. En son hatta bir yerde mücadele ederken işte demokrasiye aykırı, işte gazete çıkarılmasını engellenemez. Peki neden demokrasiye aykırı da televizyon kurmak bir sürü şartlara bağlandı RTÜK tarafından? O zaman televizyon da bırakın eğer şeye haklı. O nedenle bu mutlaka bizim işte şu anda yapmış olduğumuz çalışmada, meclis görüşmelerimizde mutlaka internet gazeteciliğinin şartları olması lazım. Bu şartların içerisinin en büyüğünün mutlaka ve mutlaka basın kartı çalışma olması, bu mesleği belli bir süre yapmış olması, iletişim mezunu olan gençlerimizin istihdam zorunluluğu getirmesini istedik biz. Eğer bu olmazsa önüne gelen 300 lira 500 lira vererek böyle bir site kurarsa bunun önüne geçmek mümkün değil. Mutlaka bir şartlar koyulmalıdır. Doğan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Yani bu olayın en büyük takipçileri biziz.
Ama bir de şu gerçeği söyleyeyim arkadaşlar. Maalesef şu anda 900 küsüre düştü gazeteler dedim ama bu 900 küsürün içerisinde en büyük tehlike ne biliyor musunuz? Bu 900 küsürün içerisinde en az %60'ı gazeteci olmayan kişilerin eline gazetelerin geçmesi. Yani gazetecilerin gazetesi maalesef yok denecek kadar az oldu. Şuna karşı değiliz. Şuna karşı değiliz. Biz bir işletmeci, bir tüccar bu mesleğe girip bu mesleği istihdam etmesine karşı değiliz. Ama bu işi ihale yolsuzluğuna, baskıya, tehdide alet etmesin. Biz buna karşıyız. Her iş adamı gelip bu mesleği icra edebilir ama şartımız var ve maalesef bu işi yapan, dışarıdan gelip yapan bir sürü insan maalesef kendini gazete baskısıyla siyasete oynuyor, gazete baskısıyla ihale alıyor, gazete baskısıyla her işin peşinde koşuyor. Bunlar örnekleri var. Daha önce biliyorsunuz Gaziantep'te çok çirkin olaylar oldu. Yani esrar satıcısı televizyon sahibiydi arkadaşlar. Düşünün yani. O vesileyle bunun da mutlaka bir şekle şemale gazeteci ve televizyoncu, radyocu ve internet sitesi sahibinin, kurucusunun mutlaka gazeteci olması lazım. Bu işi yapmış olması lazım. Bir arkadaşımız çok örnek verdi. Biz doktorluk yapabiliyoruz mu? Biz avukatlık yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. O zaman başkaları da bizim mesleğimize gelip hem o işi hem bu işi yapmasın diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Yılmaz Bey. Ben son bir hatırlatma yapayım. Normalde şu an ara vermiş olmayı bekliyorduk fakat birkaç soru daha var. 14.30'u bulacaktır. Soruları da alıp araya çıkıyor olacağız. Osman Sav ve Vedat Sezer baştan beri de söz istiyorlardı. Şimdi kendilerine konuyla alakalıysa burada söz verebiliriz. Sırayla Osman Bey'e, sonrasında da Vedat Bey'e sözü bırakıyorum. Ardından da araya çıkmadan Şakir Bey'e bir söz vereceğim. Sonra araya çıkacağız. Osman Bey buyurun.
Sesim geliyor mu bilmiyorum.
Geliyor.
Geliyor, geliyor. Öncelikle ben teşekkür ederim ve tebrik ediyorum. Çalıştayın da hayırlara vesile olmasını diliyorum. Birçok çalıştaya katıldım. Yılmaz Bey'in de az önce bahsettiği çalıştayın da aslında katılanlardan bir tanesiyim. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Zonguldak İl Temsilcisi olarak Antalya'daydı yanlış hatırlamıyorsam çalıştay. Aslında başından beri konuşulanlar hep bataklık, sinek ama en son konuşulan aslında bataklık, bizim bataklığı kurutmamız lazım. Ekonomik sıkıntıların, itibarsızlaşmanın, diğer birçok sıkıntının başı bence az önce bahsettiği Yılmaz Bey'in de, Yılmaz Başkanımızın da bahsettiği konu, Doğan Bey'in de sorusu üzerine açtığı konu.
Bunun için de bir belki hem soru ve hem de önerim belki olur. Çalıştayında somut anlamda belki katkıda bulunmuş olurum. İşte Yaşar Bey de başladı. İşte Yaşar Bey'in de meslek kavramından yola çıkarak açtığı konuydu. İşte doktorlar gazeteci yapamıyor vesaire. Bir katkıda bulunayım. En son emlakçılar bir seminerlere gitmeden, bir sertifika almadan emlak ofisi bile açamıyor. Yanlış anlamayın. Başka meslekleri yadırgadığımdan veya küçümsediğimden değil. Ama bizim mesleğimiz gereği bir takım kısıtlamaların, bir takım şeylerin yapılması gerekir diye düşünüyorum. Belki hem soru hem de öneri olsun. Fazla da uzatmak istemiyorum. Diğer katılımcıları da rahatsız etmek istemiyorum. Yıllardan beri hep konuşuluyor, tartışılıyor. Nail Güreli daha çok buna engel olmuştu. Ben isim de söyleyeyim. Yılmaz Bey belki vermedi, başkanım vermedi ama o engel oluyordu. Nedeni şuydu, evet, gazeteci olmasına engel olunmaz vesaire falan ama bu şekilde de şu oluyor. Her eline işte fotoğraf makinesi alan, şimdi fotoğraf makinesine de gerek yok, cep telefonuna alan gazeteci oluyor mantığından kurtarmak için bir odalaşma, oda yapısına bürünmek mi gerekir diye düşünüyorum. Bunu hem bir öneri olarak kabul edin hem de Yılmaz Başkan'ın başta olmak üzere diğer değerli katılımcılara da bir soru olsun. Bir odalaşma bu işte itibarsızlaşmaya giden gazeteciliğin önüne bir engel olur mu? Zira bizim meslek başka meslek dallarında yaparsa, az önce çok güzel bir örnek verdi. Mesleği yapanların %60'ı yanlış hatırlamıyorsam başkanım, başka meslekten olanların da yaptığı bir meslek haline geldi. Yani gazete sahiplerinin %60 küsürü işte başka meslekten yapanlar. Bu şunu getiriyor aslında. Belki Yılmaz Başkanım çok açık söyleyemedi ama bu tetikçiliği de getiriyor. Şantaj yapmaya da getiriyor. Zira başka meslekten niye gazetecilik yapıyor? Çünkü diğer kendi mesleğine şantaj, tetikçi olarak kullanmak için bir şey yapılıyor. Bu genel için söylemiyorum, tırnak içinde. Bunun yüksek bir oran olduğunu ama şahidiz. Bir, bunu önleyecek. Bakın bu odalaşma ve sadece bu gazetecilik mesleğini yapanlar bu hale yaparsa neyi getirecek bu iş? Bir, ilkeli bir gazetecilik olacak. İki, az kişi, az öz kişi yapınca gazetecilik daha da saygın hale gelecek. Maddi anlamda çok yaygın olmadığı için bu sefer pasta gazete gerçekten bu mesleği yapanlara verilmiş olacak. Artı itibar anlamında da ben özellikle altını çiziyorum. İtibar anlamında da bence çok çok önemli. Bu anlamda belki bir odalaşmayı denemek mi lazım diye düşünüyorum ve soruyorum Sayın Yılmaz Başkanıma. Bu Çalıştay dolayısıyla da Şakir Başkanım başta olmak üzere emeği geçen sizlere ve tüm katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Osman Bey çok teşekkürler. Vedat Bey'in yorumunu ve sorusu da varsa onu da alalım. Sonrasında Yılmaz Bey'e söz hakkı vereceğim. Ardından Şakir Bey'e. Buyurun Vedat Bey, size de söz vermiş olalım.
Sesim geliyor mu? Önce onu sorayım.
Geliyor. Hı hı.
Evet, başta Sayın Genel Başkanımız olmak üzere tüm konuşmacılara, organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Aslında iletişim dünyasının Türkiye'deki sektörel sorunlarının masaya yatırıldığı bir toplantı. Aslında yıllardan bu yana yapılan tüm toplantılarda bunlar masaya yatırılıyor. Ama baktığımızda çözüm önerileri sadece temenniden öteye geçemiyor. Çok yol aldığımızı söyleyemiyoruz Türkiye'de. Önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Radyo ve televizyon karasal yayın yapanlarla ilgili bir gelişme var. Farkında olup olmadıklarını bilmiyorum. Bu pilot illerden bir tanesi Çanakkale. Bir yayın kulesi inşa edildi burada. Ve daha önce o görüntü kirliliğine sebep olan direklerin hepsinin devre dışı kalacağı ve o kuleye bağlanması zorunluluğu var. Onu bir araştırma yaptım. Ayda 11 bin lira gibi bir katkı bedeli ödenmesi gerekiyor ki bunu ulusal kanallar bile zor karşılayabilir. Özellikle yerel yayıncılar bekleyen bir problem olduğunu belirtmek istiyorum. Bu pilot çalışma yakın zamanda tüm Türkiye'deki illere de uygulanacak. Böyle bir sorunla karşı karşıya kalacak yerel yayıncı arkadaşlarımız varsa şimdiden bu konuyla ilgili hazırlıklarını yapa dursunlar derim. İkincisi tabii ki çok değerli Genel Başkanımız Yılmaz Karaca çok net sorunların altını çizdi. Basın İlan Kurumu'nun sistem bozukluğu adı altında payı elinden alınanlar unutuldu. Yani bu işin gerçek emekçileri zor koşuyorken durduruldu, yayınları kapatıldı ve icralarla, hacizlerle mahkum edildi. Belki de ömür boyu çolukla çocuğuyla bunun işkencesi altında yaşayanlar varken bir yandan da yine aynı sistemin yarattığı boşluktan pay çalanlar servet sahibi oldular. Büyük bir adalet dengesizliğinin olduğu mecralardayız. Acaba hangi meslek örgütü ilanları durdurulan ve bu vesileyle kapatılmak zorunda kalan Gazete sahiplerinin ne durumda olduğunu araştıran bir örgüt var mı onu da bilmiyorum, merak ediyorum. Eğer bir örnek isterseniz ben kendimi gösterebilirim. 40 yıldır bu sektörde entertip mürettipliğinden bir televizyon kuruluşun genel müdürlüğüne kadar bir gazete sahibiyle oldum bir dönem ve mağdurlardan birisi oldum. Şu anda yine sektörde çalışıyorum. Hiç önemli değil. Dostlarımız, arkadaşlarımız var. Ve ulusal bir kanalında bölge müdürlüğünü yapıyorum. Meslek için alın teri dökmeye devam ediyoruz. Fakat bir parantez açarak dikkat çekmek istiyorum. Dediğim gibi bu adil olmayan sistemin boşluklarını kim, ne zaman, nasıl dolduracak? İkincisi, yetişmiş eleman arıyoruz genelde yayın kuruluşlarımızda ama Türkiye'de üniversitelerin ilgili bölümlerinden mezun on binlerce genç işsizler ordusuna katılıyor. Yüksek Öğretim Kurumu'nda bir görüşme yapılıp onlarla iletişim bölümlerinde öğrenim gören teorik bilgiler alanların sahada hiçbir şey yapamadıklarını görüyoruz. Oysa ki eğitim gördükleri esnada onların kısa süreli çalışma adı altında gazetelere monte edilmesi hem onlara mesleki birikimlerinin pratikte alınması anlamında hem de bunun da işkur üzerinden gazete sahiplerine de bir kolaylık getirilmesi ilgili bir düzenleme yapılamaz mı? Hem üniversitenin ilgili bölümleri okuyan arkadaşlarımız mezun olduklarında sahada deneyimli bir üniversite mezunu gibi iş bulma imkanlarına sahip olabilirler. Bu gazeteler için olduğu gibi yayın kuruluşları için de geçerli. Aynı zamanda onların künyelerde geçerli, yeterli durumda olmasını sağlamak da lazım. Yani hem bununla ilgili SGK prim düzenlemeleri yapılabilir. Çalışma Bakanlığımız bu konuda görüşmeler yapılabilir. Şu getirilebilir. Yüksek Öğretim Kurumu'ndaki öğrencilerin stajyer olarak değil de kadrolu çalışan olarak görev yapmaları sağlanabilir ki bu pandemi sürecinde hepsi evlerinde. Hepsi nitelikli iş gücü üretebilecekken niteliksiz tüketici durumda. Böyle bir düzenleme kısa vadede yapılabilir mi, yapılamaz mı? Onu da takdirlerinize sunuyorum. Ben çok uzatmayayım. Çok değerli konuşmacılarım var. Sektörü takip ediyoruz. Sayın Şakir Gürel Genel Başkanımın gayretli çalışmalarına eşlik eden tüm değerli katılımcılara da çok çok teşekkür ediyorum. Bugün İletişim Başkanlığımızdan bir temsilcinin burada bulunması bizim için çok manidardı. Bu tip çalışmaların tekrarlanıp somut çözüm önerilerinin yine buralardan çıkacağı olan inancımı belirtiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Çok teşekkürler. Süreyi odaklı kullanmak adına tekrar saat 3'te zaten bu sorunların ve çözüm önerilerinin tartışılacağı bir oturum devam ediyor olacak. Fakat ben oraya geçmeden önce Yılmaz Bey, son söylemek istediğiniz bir şey varsa size söz verip oturumla ilgili hatırlatma yapacağım ve ara veriyor olacağız.
Evet.
Buyurun, varsa eklemek istediğiniz son bir şey söz vermiş
Teşekkür ediyorum. Vedat Sezer'e ve Osman sana selamlar gönderiyorum. Vedat'ın söylemiş yakın dostum ve kardeşimdir. Vedat'ın söylediği olaylar çok doğru bir olay. Maalesef Çanakkale'de Vedat ve ayrıca Gökhan Kökçağ'ın gazeteleri kısa bir süre önce imkansızlıktan kapandı. Bu tür olayları tabii ki takip ediyoruz. Derdimiz kapananların yanında yaşayanların kapanmaması. Biz bunun mücadelesini veriyoruz. Yani gazetelerin her kapanışı bizlerin yüreğini sızlatıyor. İnşallah bu bir çözüm bulunur da bunların bir an önce hal çaresi bulunur diye düşünüyorum. Ayrıca Vedat'ın söylemiş olduğu iletişim mezunlarıyla ilgili, İslam'ıyla ilgili Türkiye Gazeteciler Federasyonu yıllarca mücadele etti. Şu anda biliyorsunuz, bazı arkadaşlarımız belki bilmiyordur. Gazetelerin kadrosunda iletişim mezunları direkt 8 ay bir eleman alırsanız 18 ay istihdam edeceksiniz. Daha sonra asıl kadroya katacaksınız. Ama iletişim mezunlarında böyle bir şart yok. Şu anda kadronuza direkt alıp aynı gün kadronuza istihdam edebilirsiniz. Bekleme süresi yok. O vesileyle iletişim mezunlarını hep biz Anadolu'da söylüyoruz. Lütfen iletişim mezunlara, bu mesleğin geleceği gençlerimizindir. Gençlerimize yer verelim diye bütün arkadaşlarımıza tavsiyelerimiz oluyor. Ayrıca Osman'ın söylemiş olduğu enteresan odalaşma. Sayın Nail Güreli'yi buradan saygıyla anıyorum. Allah rahmet eylesin. Biz 1987 yılında Türkiye Gazeteciler Federasyonu'nu kurduğumuz dönemde bizim kurucularımızın içindeydi ve federasyon mu olsun, oda mı olsun olayı 3 yıl süreyle tartışıldı. 3 yıl süreyle. Birçok arkadaşımız odalaşmakta fayda var dedi ama bir kanuni engel var. Şöyle ki gazeteci vergi mükellefi olmadığı için eğer biz odayı korarsak sadece gazete sahipleri oraya girebilecek, gazeteci giremeyecek. Karşımıza böyle bir olay çıktı. Biz geçen yıl AK Parti Genel Başkan Yardımcılarıyla konuşurken aynı olayı yine gündeme getirdik. Buna mutlaka bir formül iletilmelidir. Mutlaka çözüm bulunmalıdır. Biz de sorumluluğunuzu bilecek bir oda olması bu mesleğin daha iyi yere gideceğine biz de inanıyoruz. Bu konuda Türkiye Gazeteciler Federasyonu olarak bizler Çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İnşallah bu olaya hatta ve hatta çok ileri giderek meclis başkanımız biliyorsunuz bir hukukçudur. Kendisine geçen yıl Şubat ayı, Mart ayında gittiğimiz zaman kendisine de bu olayı aktardık. Kendisi buna bir formül bulunabileceğini söyledi ama pandemi maalesef bütün her şeyimizi yapamaz duruma getirdi. Ama bu konuyla ilgili bizim Tekirdağ Başkanımız, Meclis Başkanımızla arası çok iyi. Bu konuyla ilgili görüşmelerimiz sürüyor. İnşallah bu oda olayının gerçekleşmesi olur. Bu mesleğimizin büyük yarar getireceğine ben inanıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Yılmaz Bey, biz de çok teşekkür ediyoruz. Saat 3'te pandemi sürecinde medyanın ve Anadolu medyasının sorunları ve çözüm önerileri tartışmalarıyla devam ediyor olacak. Ara vermeden önce Şakir Bey bir şey eklemek istiyordu. Ona da sözü vereyim ve araya çıkıyoruz sonrasında.
Evet, değerli katılımcılara tekrar teşekkür etmek istiyorum. Tabii Yılmaz Başkanım bahsetti. Osman Sav'ın sorusunu cevapladı aslında ama ben de yeri gelmişken bir şey söylemek istiyorum. Biz 2017'de birincisi, 2018'de ikincisi, üçüncüsü geçtiğimiz yılda 2019'da üçüncüsünü gerçekleştirdik. Şu anda medya çalıştaylarında bir medya meslek birliği kurulması noktasında sonuç bildirisinde kararlar aldık. Yani bütün medya çalıştaylarımızın sonuç bildirisinde medya meslek birliği kurulması yönünde karar çıktı, sonuç bildirisi çıktı. Bundan kasıt aslında yani işte basın meslek odası, medya meslek odası gibi bir şeydi. Bunu detaylarında bunlar var zaten. Ama Yılmaz Başkanım da bahsetti. Tabii artık bugün geldiğimiz nokta bunun ne kadar acil bir ihtiyaç olduğu ortada. Biz Yılmaz Başkanımla diğer medya meslek örgütleriyle beraber bu konudaki çalışmalarımızı sürdüreceğiz inşallah. Bu arada Yılmaz Başkanım Büşra Hanım'ın olmasını çok istediğini, ona bu oturumlarda ona sorulacak soruların kendisinin cevap vermesi gerektiğini söylediler. Büşra Hanım sağlık sorunları nedeniyle burada programımıza göre benden ve Orhun Bayraktar'dan sonra Hilmi Bengi, ondan sonra Büşra Hanım üçüncü konuşmasıydı ama ancak son konuşmacı olarak şeye katılabildi, programa katılabildi. Ancak hazırlanabildi. Sonra da daha önce de bize bildirdi. Yani ben sağlık sorunları nedeniyle ayrılmak durumundayım dedi, özür dileyerek. Hatta şeyden de bana mesaj da attı. İnşallah bundan sonraki toplantılarda organizasyonlarda soru cevap kısmına da kalacak şekilde bir katılım sağlarlar İletişim Başkanlığı'ndan. Bunu da not düşmek istedim. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Şakir Bey. Ben de hemen uzatmamak adına saat 3'te Abdurrezzak Hoca'nın, Profesör Doktor Abdurrezzak Altun'un oturumuyla devam ediyor olacağız. Katılımcılarımızın ayrılmaması adına tekrar hatırlatma yapmış olayım. Ara sırasında ekranınızı ve sesinizi kapatabilirsiniz. Yayından ayrılmazsanız teknik olarak da daha kolay olur tekrar devam etmemiz. Çok teşekkürler. Saat 3'te görüşmek üzere.
Merve Hanım, sesim geliyorsa bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Tabii o bölümde bütün konuşamayan ve söz isteyen bir sürü arkadaşımız var. Onlara zannediyorum söz vereceksiniz. Bir de Abdurrezzak Hocam İletişim Fakültesi'nin dekanı, Ankara Üniversitesi'nin çok önemli o oturumu moderatörlüğünü de kendileri yapacaklar. Zannediyorum o bölümde yararlı bir tartışma olacaktır. Arkadaşlarımız ayrılmazlarsa gerçekten iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler. 3'te görüşürüz tekrar.